Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün e, kafasız nasıl karakter yapılır? Benim zaten karakterim kafasız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık benim ka- karakterim kafasız. Hmm, çünkü ben paket satın aldım bir tane. Neyse. Arkadaşlar şimdi kafasız nasıl karakter yapılır onu göstereceğim. Ama ilk kafasız olmanız gerekiyor yani. Bu erkek kodu bu arada. Böyle. Arkadaşlar dediğim gibi saçlara geliyorsunuz. Burada bir tane böyle siyah bir saç geliyor bakın. Burada bir yerlerde. Ben de internet çekmiyor. Şöyle bir saç olacak. Görünüşü güzel olacak. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi şapkalara gelin. Şu şapkayı takın. Bir de şunu takın. Tabi bunu takmayabilirsiniz de. Takmayın isterseniz. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar buradan gelin. Gelin ve şurayı açın bakın, bura. Pet yeri. Şu ayıcığınızı alın arkadaşlar elinize. Şimdi buradan bir tane I love you seçin. Böyle olacak. Bunu seçin bence. Şu. Bu iyi bence. Ama siz beğenmiyorsanız bana ne yani. Böyle süsler de var. Alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kıyafetlere geliyorsunuz. Kıyafetler. Şu montlu yeri seçiyorsunuz. Hı. Şu montlu yeri seçiyorsunuz. Şuradan bir tane kolluk alın. Ben beyaz mı alsam? Neyse pembe alıvereyim. Pembe çıktı. Heh, pembeyi alın arkadaşlar. Pembe bir tane kolluk çıkacak orada. Pembe yine alın. Pembe yine iyidir. Yine arkadaşlar üstlere gelin. Üstlere. Buradan şunu seçin. İsterseniz şunu da seçebilirsiniz. Şu üstü de seçebilirsiniz. Bu ya da o üstü. Ee, sonra altlara gelin. Altlardan da şunu seçin. İsterseniz şu da olabilir. Benimki bu kadardı. Bugünlük böyle arkadaşlar. Bay bay.